Değerli dostlar, Müge Anlı ile Tatlı Sert programında işlenen Muhammet Burhan cinayetinde Selami'nin oyunu artık çözüldü. Müge Anlı anladı. Müge Anlı anladığı için Selami başını yere eğdi. Selami birkaç şey anlatmaya çalıştı. Fakat yalan söylediği anlaşıldı. Müge Anlı'nın yüzüne dahi bakamadı. Çünkü gerçekler ortaya çıkmıştı. Şok eden itiraf geldi. Herkes ağladı ama bir yandan da içimiz rahatladı. İşte o itiraf sizlerle.
Selami ilk kez konuştu. Şimdiye kadar konuşmayan Selami, madem tüm gerçekler ortaya çıktı, ben de her şeyi anlatacağım dedi. Az çok tahmin ediyorduk ama böylesi kimsenin aklına gelmemişti. Merhaba değerli dostlar, en güncel olaylardan haberdar olmak istiyorsanız videomuzu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Amasya Aksular Yeşilırmak ilçesinde işlenen meçhul cinayetin sır perdesi aralandı. Bir yıldır katili bulunamıyordu. Müge Anlı'dan yardım isteyen aile gerçeklerin ortaya çıkmasıyla birlikte yıkıldı. Bazen bir cinayetin neleri aydınlattığını bilemeyiz. Muhammet Burhan cinayeti de tam da böyle oldu. Muhammet Burhan'ın katilini arayan Anlı köyün bütün yasak ilişkilerini ortaya çıkardı. Muhammed'in eşi Fatma Burhan'ın daha altı aylık evliyken eşini Yakup denilen kişiyle aldatması herkesi şok etmişti. Aynı zamanda Selami ile de ilişkisi olan Fatma ikinci çocuğunun olmasıyla Selami'den ayrılmıştı. Selami ilk kez doğruları anlattı. Fatma ile ilişkim olduğu doğrudur. Bugüne kadar susmamın sebebi Fatma ile olan ilişkimin ortaya çıkmamasıdır. Madem her şey ortaya çıktı, ben de gerçekleri anlatıyorum. Fatma'nın çocuğu eski sevgilisi Yakup'tan. Muhammed bütün bunları öğrenince beni de bildiğinden korkmuştum ki Muhammed'i de Yakup öldürdü. Ben öldürmedim. Yani Selami'nin dediğine göre Muhammet Burhan'ın katili Yakup.